Ne hissetmem buradayım yine diyordum sana. Meleğim diye terk edip gittiğin günlerden beri esrara bağlandım senin sayende. Sevgime karşılık verseydin keşke, gözlerin bakmadı bir kez gözüme. Ağlama boşuna halime, benim bu halim senin sayende. Artık bakma sakın ardına, yokluğuna değmez bir tek sigara. İnşallah gülemezsin bundan sonra, İnanmam artık bu yalan dünyaya. Kurardım her gece ben hayalini, ne salakmışım ki bekledim seni. Bu muydu benim sevgimin değeri? Yerler benim kadar sevdi mi seni? Benimle oynadın hiç acımadan, unuttum ben artık, sen buna inan. Çıktım ben senin kolpa hayatından, artık gençliğimi de soldurmadan. Anladım sen yalancının birisin, kardeşim demişti bu kız sevmesin. Kendimi
Düşünüyorsam namerdim, sana bir şey olmasın ben giderim.
Şimdi ben
Deplasman yollarındayım, gözlerim daldı uzaklardayım.
Her zaman yanımda benim
Kardeşim, işte bu bana yeter sevdiğim. O kalbin bu aşklardan anlamaz ki, taşlaşmış ya sevgiden ne anlar ki. Karşıma nereden çıktın bilmem ki, kaşarlık ruhunda var sınır sanki.